Aydın Bey çıkar mısınız artık? İnşallah.
Şimdi çektikten sonra çıksana bir şey kadraja bakayım.
Hayır, mesele o değil. Bu arkadaşların açılması gerekiyor çünkü
Fotoğraf çekip açılacaklar.
Bir saniye. Tamam. Tamam. Ben kapattım telefonu.
Şöyle fotoğraf çektikten sonra arkadaşlar.
Tamam. Ben şöyle geçeyim. Şurada canlı yayın vereyim.
Evet arkadaşlar, burası canlı yayında. Lütfen önünden geçmeyelim.
Pardon, biraz arkaya alabilir miyiz?
Hazır mıyız?
Kıymetli basın mensupları, bugün burada geçen gün yaşadığımız vahim olayla ilgili toplanmış bulunmaktayız. Geçen gün Barış Manço Kültür Merkezi'nde mazbata töreninde AK Parti sıralarından meclise giren meclis üyesi Alparslan Karaaslan'ın 76 yaşındaki meclis üyemiz Zülfikar Bal'a attığı kafa darbesi sonucunda Zülfikar Bal'ın burnunun kırılması suretiyle hastaneye kaldırılması üzerine şikayette bulunduk ve bununla ilgili basın açıklaması düzenlemek üzere sizlerle birlikte buluştuk. Konunun hukuki boyutuyla ilgili açıklamalarını yapmak üzere Cumhuriyet Halk Partisi Yıldırım İlçe Başkanlığı Hukuk Politikalarından Sorumlu Başkan Yardımcısı Avukat Mert Atakılıç.
Yıldırım Belediye Meclisi mazbata töreninde partimizin yedek belediye meclis üyesi Zülfikar Bal'a, AK Parti Belediye Meclis Üyesi Alparslan Karaaslan tarafından saldırı gerçekleştirilmiştir. Tüm kamuoyu bilgi sahibidir. Gerekli tüm deliller toplanmış, kamera görüntüleri tespit edilmiştir. Şahıs hakkında akabinde hemen soruşturma başlatılmış. Şu an hukuki süreç devam etmektedir. Bugün gündüz Acila'daki yaptığımız görüşmede hızlı bir şekilde soruşturma aşaması tamamlanmış durumda aslında. Şimdi müvekkilim Zülfikar Bal hastaneye götürüldü. Kati raporu alınacak. Soruşturma aşaması şu an %90 aşamasında tamamlanmış durumda. Biz olayın hukuki sürecin takipçisi olacağız. Birazdan da tüm belediye meclis üyelerimiz, partilerimizle birlikte şüpheli şahıs hakkında tekrar adliyede suç duyurusunda bulunacağız. Bilginiz olsun.
Avukatımıza teşekkür ediyoruz. Seçimler demokrasi yarışıdır. Bizler bu ölçüde dikkatli davranmak için yola çıktık. Şimdi konuyla ilgili ayrıntılı açıklamayı yapması üzerine Cumhuriyet Halk Partisi Yıldırım İlçe Başkanı İlhami Güney'e mikrofonu veriyorum.
Eren 5 dakika arayacağım ben seni. Çekimdeyim. Tamam, bay bay. Hadi bay.
Basına ve kamuoyuna 31 Mart yerel seçimlerinde Yıldırım'ın her sokağını karış karış tarayarak halkımızın üzerine çöken kara bulutları dağıtmak için verdiğimiz mücadele Türkiye'ye adeta yeniden özgürlük güneşinin doğmasını sağlamıştır. Kentimizin büyük bir bölümünü kentlerinin büyük bir bölümünü kaybeden monarşi özentileri, halkın kanını emen, kamu malını talan edenler anlaşılan yaşadıkları hazimeti sindirememişlerdir. Son 20 yılda kamu iktisadi teşekküllerini talan edenlere, her türlü milliyetçiliği ayakları altına alanlara, halkımızı ve vatanımızın çıkarlarını korumak, savunmak adına sizin milliyetçiliğiniz neredeydi? Ülkemiz her gün bu projesi eksenine adım adım işgale doğru sürüklenirken sizin milliyetçiliğiniz neredeydi? Sizin milliyetçiliğiniz 76 yaşındaki kronik hastalıkları olan belediye meclis üyemize kafa atmak mıdır? Asla sizin kin ve nefret tohumlarınızın bu ülkenin topraklarına düşmesine, yeşermesine izin vermeyeceğiz. Kardeşlik hukukumuzun bozulmasına, birliğimize, beraberliğimize zarar vermesine asla izin vermeyeceğiz. Yerel yönetimler sonuçlarına göre belediye meclisine yeni seçilen arkadaşlarımız mazbatalarını teslim almak üzere 4. ayın 5'i 2024 günü saat 14'te Barış Manço Kültür Merkezi'nde programa iştirak ederek katılım sağladık. Program normal akışında İlerlerken Yıldırım Belediye Başkanı Oktay Yılmaz sahnede son konuşmasını yapmak üzereyken maalesef bu olay vuku bulmuştur. AKP listelerinde görünen MHP'li Alparslan Aslan adındaki şahıs, belediye meclis üyemiz 76 yaşındaki kalp hastası Zülfikar Bal'ı arkadan omuzuna dokunmak suretiyle kendisine dönmesini sağlayarak beklenmedik bir anda burnuna kafa atarı atmak suretiyle kasten adam yaralamak amacıyla ağır yaralanmasına ve burnunun kırılmasına neden olmuştur. Savcılığa verdiği ifadede yalan beyanlarda bulunan saldırgan zanlı sözde 76 yaşındaki Zülfikar Bal kendisine saldırmış, kasıklarına tekme atmış, ağır küfürler etmiş ve benzeri yalan iftira etmekten de geri duramamıştır. İnsanda biraz onur, biraz duruş, biraz omurga olur. Düşman da düşmanlık yapılırken mertçe, yiğitçe yapılır. Böylesine kalleşçe, böylesine haince, böylesine korkakça, yaptığını savunamayacak kadar ürkekçe aşağılanabilir, aşağılıkça bir yaratık olarak toplumun ve insanın nazarına maalesef çıkabiliyorlar. O yüzden biz tarih boyunca hep söyledik, hainler korkak olurlar. Karakteristik özelliklerinden kaynaklı hainler ürkek olur, korkak olur, yalancı olurlar. Asla mertçe insanın yüzüne bakarak alnına karşı cesaretli bir şekilde yaptıkları suçları savunma cesaretleri tarih boyunca olmamıştır. Burada da bunun örneğiyle karşılaştık değerli arkadaşlar. Bu vahşi saldırıyı gerçekleştiren holiganı halkın meclisinde yeri yoktur. Derhal gereğini yapılmasını istiyoruz, bekliyoruz ve takipçisi olacağız. Aksi halde bu meclisin barışık ve bir arada kentin sorunlarının tartışması ve çözüm üretmesi asla mümkün değildir. Eli kana bulaşmış bu kanlı namussuzun derhal halkın meclisinden bertaraf edilmesi gerekiyor.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin kazandığı belediyelerde azınlıkta kalan AKP ve diğer siyasi partilerin meclis üyelerini kendi evlerinde hissettirircesine büyük bir titizlik içerisinde onları ön saflara çıkartıp ev sahipliğini yapmalarını sağlamak, kendilerini mutlu hissetmelerini sağlamak gibi bir hassasiyetle biz onların kendi mazbatalarını almalarını sağladık. İnsanlıktan nasibi almamış bu zavallıların bu halka verebilecekleri hiçbir şeylerinin olmadığını bir kez daha kamuoyunun nazarına ve takdirine sunuyoruz. AKP tüm seçim sürecinde sürdürmüş olduğu propaganda, partimizin çeşitli terör faaliyetleriyle ihtisaslı olduğu iddiasını ve suçlamalarını seçim süreci boyunca sürdürmüştür. Toplumsal kutuplaşma ve vatandaşlarımızı birbirine düşmanlaştırarak kardeşlik hukukumuzu bilerek, isteyerek zarar vermek, kin ve nefret beslemelerini kendi kinlerinde boğulacaklarının gerçeğini de ortaya koymuşlardır. Bu olaya karşı zanlı ve yardım yataklık yapanların mutlaka hesapları sorulacaktır. Bu saldırı bizim halkımızın kurtuluşu için verdiğimiz mücadelenin haklılığını bir kez daha göstermiştir. Asla yılmayacağız. Ta ki halkın iktidarını kurana kadar ve bunları hak etmiş oldukları tarihin çöplüğüne gönderene kadar mücadelemiz devam edecektir. Parti olarak bu olayın takipçisi olacağız. Gerek hukuksal olarak, gerek fiili olarak hem savunma, hem direnme, hem sokaklarda ihtiyaç duyulursa saldırı mekanizmalarımızı da devreye alarak bu sürecin mutlak suretle takipçisi olacağız. Kamuoyunun takdirini burada bildirmek isterim. Biz demokratik hayatımızı, toplumsal barışımızın bozulmaması için ortaya koyduğumuz beyefendi tavrımızı birileri bizi Musa olarak zannetmesin. Bir yanağımıza yumruk atıldığında öbür yanağımızı yumruk almak için uzatmayacağımızı bilinmesini istiyoruz. Elbette ihtiyaç duyulduğu yerde biz de yumruk atmasını biliriz. Bunun da bilinmesini istiyoruz.
Baskılar bizi yıldıramaz. Yaşasın haklı ve onurlu mücadelemiz, halkın onurlu yaşam mücadelesi mutlaka zafer kazanacaktır. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum.
Konuşmalarından dolayı Cumhuriyet Halk Partisi Yıldırım İlçe Başkanı İlhami Gün'e teşekkür ediyoruz. Şimdi konuşmalarını yapmak üzere Cumhuriyet Halk Partisi Bursa İl Başkanı Sayın Nihat Yeşiltaş'a mikrofonu veriyorum.
Çok değerli basın emekçileri, Bursa'mızda 47 yıl sonra gelen bu tarihi zaferi sindiremeyenler sadece bir parti mensubu değil, insanlığa sığmayacak saldırgan davranışları ile güzel şehrimizi saran bahar havasını bozmaya çalışmaktadırlar. Bildiğimiz üzere 31 Mart yerel seçimlerinde hem Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı hem de 6 ilçemizi kazanarak tarihsel bir başarıya imza attık. Yıldırım ilçemizde halkımızın tercihini başka bir partiden yana kullanmış olmasına rağmen demokrasimizin gereği ve halkımızın iradesine saygı duyarak tüm ilçe yöneticilerimizle birlikte mazbata törenine katılmış bulunduk. Bu tören sırasında 76 yaşındaki partilimiz Zülfikar Bal sadece zafer işareti yaptığı için Cumhur İttifakı üyesi bir meclis üyesi tarafından göz önünde önce sözlü sonra da fiziksel saldırıya uğramıştır. Seçim sonuçlarını hazmedemeyen güçler bu çirkin saldırı sonrası hakaret ve tehditlerine devam etmiş, halkın iradesine saygı duymayarak kaos ortamı yaratmaya çalışmıştır. Bu tür şiddet eylemleri toplumumuzun değerlerini ve insanlık onuruna yapılmış bir saldırıdır ve asla kabul edilemez. Ancak bu çirkin saldırıdan daha endişe verici olanı ise olaya dair onlarca kayıt olmasına ve bu saldırının hemen ardından avukatlarımızın gerekli suç duyurularını yapmasına rağmen saldırgan kamu vicdanını yaralayan bir kararla serbest bırakılmıştır.
Herkesin büyük saygı duyuyor, her zaman demokrasiyi savunan değerli partimiz Zülfikar Bal'ın suçsuzluğu görüntülerle kanıtlanmış ve darp raporunda burnunun kırık olduğu tespit edilmiş ve bu hukuksuzluk kanunsuzluktur. Saldırgan hangi şey olmamış gibi halkın arasına tekrar geri dönmüştür. CHP Bursa İl Başkanlığı olarak olayın gerçekleştiği andan itibaren süreci yakından takip ediyor ve bizlere güvenerek oyunu teslim olmuş etmiş tüm yurttaşlarımız adına kamu vicdanını yaralayan bu kararı verenleri Fatih Sultan Mehmet'in ölümsüz sözleriyle seslenmek istiyorum. Adaleti öldürdüğünüz gün devleti de öldürürsünüz. Adaleti yok saydığınızda devletin temel taşı olan güven ve inanç da büyük zarar görür. Adaleti yok saydığınızda huzurlu bir toplumun inşasını engellersiniz. Suçsuz ve masum bir insana hiçbir sebep olmadan tüm kameraların önünde yapılan bu korkunç saldırıya ve hukuksuzluğa asla boyun eğmeyecek, savcılık makamının kararına karşı gerekli itirazları sonuna kadar yapacağız. Kamu vicdanının rahatlaması, tarafların can güvenliğinin korunması ve soruşturmanın sağlıklı yürütülebilmesi için bir an önce adaletin tecelli göstermesidir. Seçimin etkilerinin sürdüğü bu günlerde bu tür olayın kamuoyunda infiale yol açmaması için verilen karardan hızlı bir şekilde dönülmesi şarttır. Toplumun huzurunu ve kamu güvenliğini tehlikeye atan bu şahsın meclis üyeliğinin düşürülmesi ve bir an önce tutuklanması gerekmektedir. Şahsın partisince yapılan açıklama da kamu vicdanını rahatlatmaktan uzak ve yetersizdir. Saldırganca bir tutum sergilemekten kaçınmayan bu şahsın hala partisi adına görev yapıyor olması, o partiye gönül vermiş nice seçmenin vicdanını da derinden yaralamaktadır. Bizler Bursa'da kaos ortamı yaratmaya çalışan karanlık güçlere asla izin vermeyeceğiz. Bu tür kişilerin toplumun huzurunu, birliğini ve beraberliğini bozmasına asla izin vermeyeceğiz. Bizim tek hedefimiz Bursa'ya hizmet etmektir. Bursa'mızın daha güvenli ve huzurlu bir kent olması için hep birlikte çalışacağız. Bursa'da artık herkesin yüzü gülecek, huzur bozmaya çalışanlar er geç adalet önünde hesap verecekler diyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Konuşmalarından dolayı Cumhuriyet Halk Partisi Bursa İl Başkanı.
Zülfikar'a uzanan eller kırılsın. Zülfikar'a uzanan eller kırılsın. Zülfikar'a uzanan eller kırılsın.
Sonuna kadar hak, hukuk, adalet davamızdan vazgeçmeyeceğimizi bir kere daha bildiriyoruz. Şimdi konuşmalarını yapmak üzere Cumhuriyet Halk Partisi Bursa Milletvekili, Parti Meclisi Üyesi Sayın Orhan Sarıbal'a mikrofonu veriyorum.
Çok kıymetli il başkanım, ilçe başkanım, Nilüfer Belediye Başkanım, Yıldırım Belediye Başkanı adayım, çok kıymetli basın emekçileri, Cumhuriyet Halk Partisi'nin kıymetli üyeleri, hepinizi dostluk, dayanışma ve mücadele duygularımla selamlıyorum. Basın açıklamamıza hoş geldiniz. Değerli dostlar, kabalığın orta çağda kaldığını düşünmüştük. Kabalığın ırkçı, faşist, kendi kafasındaki ütopyayı dayatmaya dönük bir anlayışın çoktan geride kaldığını düşünmüştük. Demokrasinin, insan haklarının, eşitliğin, insanca, onurluca, kardeşçe bir arada yaşama kültürünün egemen olacağı bir tarihsel dönemin olduğunu düşünmüştük. Ve yine halkın iradesinin sandığa yansıyacağını ve sandıktan çıkan iradeye herkesin ama herkesin sahip çıkacağını düşünmüştük. Farkındaydık, biliyorduk. 22 yıllık AKP iktidarının ve küçük ortağının bu ülkeye dayattığı otoriter, şiddetkar, korkutan, ötekileştiren, ayrıştıran, itibarsızlaştıran bütün kamu kurumlarının teslim alındığı, hukukun, adaletin teslim edildiği bir tarihsel süreci biliyorduk. Hepsinin ama hepsinin farkındaydık. Ama bizler bu ülkenin demokratları, aydınları, ilericileri, barıştan yana olanlar, halkın iradesinin geçerli olmasını ve çıkan halkın iradesini de elbette kabul ederek yolumuza devam etmek istedik. Ama gördük ki bu yapılan şiddetkar uygulama açıkçası şudur. Kabadayılar Meclisi oluşturmak istiyorlar. Efeler, ağalar, reisler, çavuşlar anlayışını oluşturmak istiyorlar. Kıymetli dostlarım, Bu ülke ne çektiyse tam da bundan çekti. Efelikten çekti, kabadayılıktan çekti, reislikten çekti, açıkçası faşizmden çekti. Bizler bu ülkenin onurlu insanları, bu ülkede birlikte kardeşçe yaşamaya ant içmiş insanlar ve çocuklarımıza, geleceğimize barışın, yani barışın geriye kalan her şeyin bir kenara bırakıldığı, barışın, dostluğun, kardeşliğin bırakacağımıza ant içtik. Bizim çocuklarımız bu topraklarda kardeşçe yaşayacaklar. Hiçbir siyasal parti kimliğine bakmadan, hiçbir etnik kimliğe bakmadan, hiçbir inanç biçimine bakmadan sadece ve sadece insan oldukları için ve sadece temel insan haklarına sahip oldukları için ve sadece bireysel ve hak ve özgürlüklerden yana oldukları için bu topraklarda yaşıyoruz ve yaşayacağız. Değerli dostlarım, farkındayız. Bu yapılan çaresizliğin ortaya çıkışıdır. Bu yapılan insan olmaktan öte adını bile koyamayacağım bir canlı türünü işaret etmektedir. Bunları çok net, çok açıkça bilelim. Onlarla hiçbir zaman kabadayılık üzerinden değil, onurlu insan olmak üzerinden, hukuk üzerinden, adalet üzerinden hesaplaşacağız. Onu da biliyoruz. Adaletin bağımsız, adaletin tarafsız, adaletin ne yazık ki binalarının olduğu ama içinde adaletin çok kısıtlı olduğunu da biliyoruz. Vicdanlı savcıların, vicdanlı hakimlerin olduğunu diyoruz. Onlara burada saygı gösteriyoruz. Ama iktidar korkusuyla her türlü suçu örtmeye, her türlü suça bahane bulayıp cezasızlığı bir hukuki karar olarak göstermeye ve gösteren tüm hukuk adamlarını da buradan uyarıyoruz. Bu sıradan bir olay değildir. Bu sıradan bir iş değildir. 76 yaşındaki bir insan bir kafa darbesiyle elbette yaşamını sonuçlandırabilirdi. Elbette o platforma çarpabilirdi. Elbette yere çakılabilirdi. Bugün aramızda olmayabilirdi. Ama saatler sonra ancak karakola geldi. Ancak her türlü koruma onun için geçerli oldu. Neredeydi bu emniyet? Neredeydi hakim? Neredeydi savcı? Barış Manço Kültür Merkezi'nden elini kolunu sallaya sallaya çıkıp saatlerce polis gözetiminde ya da onların bildiği bir noktada bekletilerek getirilmemesi nedir? Hangi vicdan, hangi ahlak, hangi demokrasi, hangi adalet, hangi kamu görevlinin işini yapması?
Hiçbirimiz ama hiçbirimiz aptal değiliz. Herkes her şeyi bilmektedir. O yüzden değerli dostlarım, bu mücadele demokrasi mücadelesidir. Bu mücadele sadece Zülfikar Bal'ın ödediği bedel değildir. Zülfikar Bal yalnız değildir arkadaşlar, yalnız değildir. Değerli dostlar, çok açık söylüyorum. Bu meclis bu adamı yürütülemez. Bunun mensup olduğu parti, ittifak yaptığı birliktelik, bütün bunları siyaseten bir kez daha önemli uyarıyoruz. Derhal, derhal meclis üyeliğinden istifa etmelidir. O etmiyorsa sizler eğer bu ülkenin bütünlüğüne ve birliğine gerçekten inanıyorsanız, lafla değil, kameraların önünde değil, bütün milli kaynaklarımızın yağmalanmasına, talan edilmesine rağmen hala bizzat ortağınızla milliyetçilik naraları atmaya devam edip, hiç olmazsa bunun kırıntısını yerine getirdiğinizi düşünüyorsanız, Bursa'da, Yıldırım'da toplumsal barışı önceliyorsanız, mecliste Yıldırım'ın ve Bursa'nın sorunlarının tartışılıp çözülmesi konusunda bir dünya görüşünüz var ise derhal gereğini yapın. Bizler buradayız. Bu memleket bizim, bu topraklar bizim, Yıldırım bizim ve buradan gökyüzüne yüksek sesle sesleneceğiz. Bizler bu ülkenin sahipleriyiz. Bizler Yıldırım'ın sahipleriyiz. Bizler başta Yıldırım, Bursa olmak üzere dünyada onurluca, insanca, kardeşçe barış içerisinde yaşamak istiyoruz. Takipçisiz ne yapıldığını biliyoruz ve elbette hep birlikte söyleyeceğiz. Yaşasın barış, yaşasın barış, yaşasın kardeşlik. Saygılarımla.
Konuşmalarından dolayı Bursa Milletvekilimiz Orhan Sarıbal'a teşekkür ediyoruz. Şimdi konuşmalarını yapmak üzere Tüm Emekliler Sendikası Başkanı'nı kürsüye davet ediyorum.
Hoş geldiniz tüm katılımcılar. Ben de Tüm Emeklilerin Sendikası Başkanı Ensar Torun Bursa'da. Zülfikar Bal bizim üyemiz. Bir emekli olarak bütün faaliyetler içerisinde herkesin toplantısına, basın açıklamasına katılarak barışçıl, insancıl bir tavır gösteren Zülfikar Bal arkadaşımıza böyle bir şiddet uygulanmasını emeklilerin sendikası olarak kınıyoruz. Ve bir daha da bu tür şeylerin yaşanmamasını istiyoruz. Biz emekliler olarak tüm emeklilerin, tüm insanların barış içerisinde, mücadele içerisinde demokratik hak ve özgürlüklerini serbestçe kullanarak yaşamasını istiyoruz. Ve sorumluların da bu konuda gerekli önlemleri alarak gerekli cezalandırmalarını yapmalarını istiyoruz. Hepimize kolay gelsin, mücadeleye devam.
Başkanımıza konuşmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. Bizler şimdi Cumhuriyet Halk Partisi Bursa İl Başkanımız, Cumhuriyet Halk Partisi Yıldırım İlçe Başkanımız, Cumhuriyet Halk Partisi Bursa Milletvekilimiz, Nilüfer Belediye Başkanımız, Osman Gazi İlçe Başkanımız, Orhan Gazi İlçe Başkanımız, tüm partililerimiz, tüm Cumhuriyet Halk Partisi örgütü, İnegöl İlçe Başkanımız, Gürsu Belediye Başkan Adayımız, Yıldırım Belediye Başkan Adayımız ve tüm Cumhuriyet Halk Partililer olarak Bursa Adliyesi'ne Alparslan Karaaslan adına suç duyurusunda bulunmaya gidiyoruz. Halkımızı da bizim yanımızda olmaya davet ediyoruz. Tüm basın emekçilerine, tüm bugün burada yapan, görev yapan yetkililere, güvenlik güçlerine bugün buradaki olaydan dolayı teşekkür ediyoruz. Saygıyla, sevgiyle hepinizi selamlıyoruz. Sağ olun, var olun.